Vardır kanka.
Emre ile oynuyorsan nasıl mek vardır kanka? Çok nadir alıyorum. Genellikle karşıda mate olmayınca alıyorum.
Emre kendine kırsana.
Kendime mi kırayım, tamam.
Ben zaten biz jump gerek ya üstüne.
üç yedim kanka ben. Haberin olsun. Aşağıdayım.
Re Resleme.
Ben de öleceğim bu arada.
Sen köşeye çeksene topu. Biz yok edeceğiz onları.
Çekemedim kanka da.
Ah yok, çok vuramadım bu arada.
İyi. Bir daha.
Hayır.
Neyse
Tamam iki çizik iki çizik.
Helal.
Top iki üç çizik. Tuttum onu.
yetişirim herhalde.
Yetiştin ya.
Hadi lan.
Oha lan Ö- Ömer nereden vurdun?
Hayır ya, çıkma oraya. Geldi kanka.
Kanka sen dokunmasan reve girecekti bu arada.
Timing
Jump slash atmasan. Öyle olmuştu ya.
Kim lan?
Ben yukarıdan girip sokacağım kanka topa.
Tamam.
Sokamayacağım, biriniz gelip soksun. Geç de
Ben sokarım. Kırma kanka. Bana nasıl vurdu kanka bu çocuk?
Kanka.
Nereye gitti lan?
Çok, çok zor.
Alayı low ya, yemeyin.
Geldik kanka.
Çok şey saçma yedik ya, ben cover'a vurduydum.
Yok bu uzakta da
Kanka kırıyorum, al topu. Sen onu Anıl sen koru kanka.
Tamam.
Airdash da mı abi?
Evet evet. Ben alırım.
Çıkamadım.
Çıkamadık hiçbirimiz.
Aa.
Kendin al kanka, yapacak bir şey.
Kayamadım ki. üç tane stun yedim. Hepsini gecikmeli yedim bir daha. Güzel oldu.
Hay amına. Oha oğlum.
Ölme kanka, direkt vur. Yine biraz yine biraz bu arada.
Hay avradını.
Restlemedi salaklar.
Sadece yeni yeni slash yedi sadece. Helal.
Helalsin. Ne yapıyor bu amına kodum? Bak.
Kardeşim bir git T'de.
Arkanda.
Kardeşim Shakewell defans.
Kanka ben tamam ben sokacağım, siz kafanıza göre vurun. üç sokacağım hatta.
iki ikiye de. Hay amına.
Slow var mı?
Bak.
Arkadaki bir. Cover bir kanka haberin.
Kanka Q basmışım ki. Yanlışlıkla.
Kanka beni kesti, dikkat et, teksin şu an.
Bir cover.
Helalsin. Cover bir bak, dikkat.
Standa.
Hayır. Ya.
İkisi de standa. Öleceğim ben.
Cover'ın birini kestim.
Bas kanka, aşağı git. D P S yok, bas bas.
İyi tuttuk ya.
İyi oynadın lan sen.
Bekletiyor.
Ben alırım. Ama bırak bana.
Pardon.
Aldım aldım full S P.
He, öyleyse sorun yok. Kritik yedi.
Low bu ya. Kendi de düştü. Oha. Helal.
üç, iki üç çizik kanka. Restleyecek.
Kanka o jump atsaydım ikisi de aşağıdaydı biliyor musun?
N T kanka gördüm.
Restledi bu arada mal. Deneme istiyorsan bizi beklesin.
Bekle bekle biz bekle. Bence de bekle.
Attı attı herhalde.
Yok. Ananın amı ya. Azlar kanka herhalde. Ama vurdu bayağı.
Kanka geliyorum ha, yemeyin.
Kanka Q bastım ya. Allah Allah. Oğlum nasıl basıyorum Q'ya mı?
Vur kanka onu, stunladım köşede.
Beni öldürsündür.
Pardon.
Kesmez ki o kadar mal. Al al sen al. Biz damage atsak. Ben seninle geleceğim.
Ben erken öldüm. Arka. İkisi de arka.
Yine bir bir, yine bir bir.
Restleyebiliyorsan.
Restleyemez.
Yok. Ama kanka çok can çok can aldım ya.
Restleyecekler ama büyük. Yo restleyemez.
İkisi bir olabilir.
Ben öldüm. Nereden yiyorum acaba?
Yapacak bir şey yok diye sen de orada stunlayadın ya.
Kanka benim hatam orada ya.
Biriniz bana kırabilir mi?
Bilmem.
Ben çıkarsam söyleyeceğim.
Kırarım ben. Ben her türlü kırarım da.
Tamam.
Aldım.
Ben tepede, tepedekilere gidiyorum ben o zaman. İkisi jump arkanda kanka.
Kanka gelin bana. Midlow ikisi. İkisi de midlow. Biri aşağıda herhalde. Bekletebilirsin istiyorsan. Ömer üç yedi.
Hay amına koyayım ya. Pardon.
Beklet ya. Restleyebilecek misin ya?
Atar ya.
Attın mı lan?
Oh!
Attı.
Kanka var ya, vurduğu yeri bir görsen kafayı yersin. Maymun ettim de.
Adamın kafasındayken diğerinin katını yedin değil mi yani?
Hmm.
Ya,
Kanka tutarsınız ya belki de bu salakları.
kat vurdum topa.
Bekletecek. Biz de bunlar gibi bekletelim ya topu.
Azlar.
Ya düştüm.
Çok azlar kanka. Bak bak bak.
Tamam ya.
Kanka gördün mü ne zaman öldüğünü çocuğun?
Kanka yemeyin ha bunu. Lag oluyor ya orospu çocuğu.
Rese gideyim mi?
Git git restledi zaten.
Git kanka.
Kıracak kanka o sok içeri. Ya da helal.
Aldım. Yemedim ki.
Bekle atar, atarız bunu bekle.
Ya anam aman.
İlerle ilerle attık. Gel kafamdan git.
Oğlum ben orada yine bir kritik yazdı kanka. Uçmadı ya. Ben şey sandım bug'a girdi. Bazen bug oluyor ya.
Kanka ben de şu an sadece inabilaklıyor.
Çok geç öldü. Bende de öyle. Ben sokamayacağım yukarıdan birini sokun. Ben geriyim.
Tamam.
üç soktum.
Cover iki yedi. Resler mi?
Kanka çok iyisin de reslemezler.
Geldi.
Geri kal.
Az cover tam bir.
Reset yok.
Ya, ya bir ya iki. Düşürdü kendi adamını.
Oha!
Top düştü.
Oha! Kanka ikinci slash'ı yok. Yalandan attı ya. Çok iyi. Güzel kanka.
Kal yukarıda.
Yukarı, yukarıda. Hadi be. Bug'a girse çok güzel olurdu.
Hmm.
Bas bas bu orospu çocuğunu.
Res'e gideyim mi?
Res. Sen de kanka ilerle.
Ben düşmeseydim iyiydi de.
Bilmiyorum.
Az canı tut şeyin. Çok iyi. Süper.
Kanka geri kal. Sen niye o kadar köşeye gittin? İlk başta atardık V ikiydik.
Kim?
Tamam V birsin de.
Adamın rev çekmesi saniyesi.
Ananı sikeyim. Stun makrosu jump attı. Pardon benim hatam.
Ya kanka arkadakilerle uğraşayım dedim de ben. Pardon ya.
Konuştum zaten de. Stun makrosuna bastım C S attı ama. Kendine kırsana kanka sen kırabiliyorsan yine.
Kırarım da stun atacak kanka yine. Hatta üç sokacak. Kanka.
Ne amına.
Bizim kırmamız gerekiyor ya.
Teksin.
Nasıl üç yemiyor oğlum? Kritik attım bir de stun'a.
Şu an nasıl kaybediyoruz ben onu anlamıyorum kanka. Ortaya oynamamız lazım.
Topa sağlam ama giremiyoruz ya. Topta onlar bizi sikiyor şu an.
Evet. Şu an niye böyle peki? Olmaması gerekiyor kanka.
Nasıl yapalım? Jump gireyim mi tepeye?
Topa çıkalım. Kanka topa çıkalım.
Hı?
Bak cidden çıkalım.
Evet topa... Ben de F P S oluyordum niye bilmiyorum da. Master kimdi onlarda değil mi?
Kanka topu çek.
Hı hı. Şey alt- altmış sekiz puan olan.
Ay.
Hemen sokacağım kanka siz kafanıza göre vurun.
Tamam kanka.
Düz çıktı. Slow'la.
Kanka Yanis tam bir.
Attım.
Bir çizik Yanis.
Hay amına koyayım ya.
İki çizik lan.
Alamadım.
Helal. Resten alsana diyeceğim de tamam gel. Yok yok git git.
Restleyeceğim ya direkt. Gideyim mi? Tamam gidiyorum hadi.
Git git boş ver.
Restleseydim Ömer full C P alırdı o yüzden dedim de.
Ömer direkt rushlama kanka gelirse sikelim bunu.
Ben de vurdum.
Kat vurdum buna. Amına kodumun ki. İkiye bir
İlerle kanka.
Helal.
Böyle sikeceğiz kanka bunları zaten.
Başka şansımız yok zaten kanka da.
Ömer sen çıkarsan kırsana, ben korurum Ömer, Emre'yi.
Tamam ben kırıp direkt damage oynayayım. Bakayım.
Baksana ben çok geç geliyorum.
Kırdım.
Doşla al istiyorsan, uçmana gerek yok.
Geç mi oldu? Yok. Bir kişi var kanka. İki kişi uzak şu an. Biri düştü.
Git Inabi'yi düşürdün.
Teksin geldim.
Kanka spamın yedi de. Vurdum baya. Salsaydın keşke diyeceğim de. İkiniz daha iyiymiş.
İkimiz de biriz.
Kanka köşeye çek.
Köşeye çek. Kö Aa, Res, res'e gitsene Emre direkt.
Pardon.
Restleyecek çünkü.
Evet var.
Drop
Drop attı.
Drop at.
attı. Tamam oğlum. Ondan can alma.
Yanlışlıkla attı drop'u galiba.
Oğlum bu adamın içinden geçip geçip duruyorum ben amına.
Base'de kal Ömer sen.
Tamam en gerideyim ben.
Ananı sikeyim, köşeye düştüm.
Kanka bu çocuk havada donuyor amına.
Oğlum bak bak. Bak bak havada laglıyor amına koyayım. Ya amına. Standart.
Standa top. Hayır ya.
Gitti. Kanka.
Kanka geldim stun atma, stun'ım işlemedi bu sefer. Pardon ben sattım.
Sen satmadın.
Kanka dagger sokmasam da yine kalacaktım her türlü.
Bu çocukta bir sıkıntı var kanka bu arada.
Ne gibi?
Kimde?
Tüneldeki gibi değil bu çocuk. Ya tünelde de pek iyi değildi de.
Kırayım mı?
Kır kanka.
Çok geç oldu ki. Pardon.
Oğlum. Kırayım mı dediğin gibi dak kaysan kırardın da.
Kanka biri iki yedi. Ya da şey pardon. Ayrı ayrı yediler. Şu.
Bayağı azlar kanka. Aha düşürdü salak.
Helal.
Bir. Top galiba.
Yok topun canı bayağı var.
Var mı? Nasıl var oğlum?
Top, topun canı bayağı var kanka. Yarıdan fazlaydı.
Hızlı kesmeliyiz. Bırak bana.
Res'e git. Ya da git git hızlı git. Attık bunu. Ben stun atana geleceğim.
Koş koş koş. Ya jump girecek zaten direkt.
Oğlum.
Birine köşe çeksene kanka.
Anasını.
Baksana oğlum attıkları iplere. Çok iyisin.
Helal.
Res'e git Ömer direkt.
Bir Yanis. Yanis tam bir restleyecek.
Res res.
Yedim S P'sini. Ah. Arkanda.
Bana dagger soktu.
Kanka. Bana da soktu orospu. Hepimize mi soktu oğlum orada?
Hiç yedim.
Topa dikkat et, top gidiyor. Restleyecek.
Gidemez.
Besleyecek mi?
Baksana ananı siktim ki ben seni.
Arkanda geliyor, dikkat et.
Slow'la
Cover bir. Benim hatam.
Kanka çok timing şey yapıyoruz ya, ben uçtum da iki kere adama. Ya bunun anasını sikeceğim, çeviririz kanka şu maçı.
Hadi. Alsana topu, Allah için kırıyorum hadi. T'de atsak düzeleceğiz kanka da.
Amına koyayım.
Kır bana.
Sen alamazdın ya. O yüzden kendim aldım.
Resesene.
Anıl geleceğim sana. İlerle kanka. Mid dedi.
Kanka al at.
Gel kanka.
Atın ha bunu. Tamam restleyeceksin kanka bana en kötü.
Tamam.
Oh!
Kanka biri mid. Ee, ya hepsi mid yani.
İzlersiniz kanka. Yakında. Helal. Ya aynen ama.
Baksana oğlum adam lagından nerede yiyor sana amına koyayım.
Al gel al gel al gel.
Full T P.
Koş kanka. Full iki yedi çocuk benden.
İlerle Ömer direkt. İlerle.
Kanka. Oh, düşürdü önümdeki ya. Oha amına koyayım ya.
Ona sokabildim. Siktir kötü oldu.
Hem de çok kötü oldu. Ben sen öldürdün zannettim.
Oğlum biz niye bu kadar fark yedik burada ya? Bir de taşak geçmeye baş, ba- şey yapıyor ya orospu çocuğu.
Kanka. Şu an bizim şu maçı kaybetmeme imkanımız yok ama topa çıkamadık ki hiç.
Kırma kanka, sokacağım yukarıdan.
Anladım ikisini. Kanka yavaş alsana. Hepsi az.
Devam et kanka. Hadi ya. Şu topu...
Çeviririz oğlum bize zaten de.
Kanka ben artık kırmıyorum.
Ömer kendine mi kırsın sen mi kıracaksın onu?
Kendi kırsın kanka, ben kafalarına gideceğim direkt. Kırsın kendisi.
Çıkamazsam söyleyeceğim. Alırım.
Al kanka ben de geliyorum.
Al kanka.
İkisi burada. Fullüm.
Vuramayacaklar kanka.
Rushladım. Ah. Cam kırıldı ya.
İlerle ilerle.
Çizdim onu.
Bak orospu çocuğu nasıl donuyor.
Attın koş.
O sizlere dondu değil mi havada yine bir?
Hı hı.
Dondu havada stun attı dondu.
Kanka.
Kanka bu uçacak ya da buna kırıyorlar bilmiyorum.
Kanka sen üç sokmaya baksana, ben ne yapacağımı biliyorum. Ama Ömer geride kalmalı.
Ben çıkamadım.
Tamam geride
Kal Anıl.
Ben geri.
kalsanıza.
Anıl geri kal.
Ben direkt coverlara ya. Bundan sonra böyle kanka. Ama bak üçü nasıl yedim ya.
Helal.
Pardon.
Kanka gel. Helal. Hepsi bir tane orada yakalanırsın, dikkat et. Beklet kanka oralarda.
Geldim ben de.
Ananlama.
Of pardon. Kaydı kaydı bug'da. Amına koyayım, yaptığım hataya bak ya.
Restleyemez ha burada adamı.
Önünde kanka.
İlerle ilerle ben onu
Çizdim de stun attı kanka.
Dibinde önünde. Dibinde kanka işte.
Gel.
Of çok iyi.
Helal.
Hadi üç v biriz.
Ben buna gidiyorum direkt, ben gidiyorum.
Git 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 git. altı saniyemiz var. Jump inecek. Bak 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 tipe bak.
Düştün mü aşağı mı?
Yok yok.
Hayır hayır. Kanka revime vurdu bak.
Denediği şeye değil.
Kafayı yersin.
Kanka kendine mi kıracaksın yoksa?
Kanka önüme jump girin biriniz. Kafama.
Tamam ben girerim.
Ben çıkamam.
Lazım. Çok lazım. O jump çok lazım.
Girdim.
Süpersin Anıl.
Öldü biri.
Süpersin. Olay bu ya.
Bu da öldü. Gelemedim anını satayım ben.
İlerle ilerle sen dümdüz ilerle.
Hataya geleceğim mi?
S-
Kanka adama düz çelik işlemiyor amına koyayım. Şaka mı ya?
Attın helal.
Attık attık.
Bir tık geri kalayım da ben.
Kanka sen geriden gel yavaş yavaş.
Yok.
Bak çok yavaş.
Ben çıkamazsam söyleyeyim sana, sen gir.
Koşarak gel. Heh aynen. Aynen. İkiniz aranızda bir kararlaşın.
İkimiz de çıkamadık ama.
Çıkamadım ben.
Ben çıktım geldim ben.
Ben hallederim tamam.
Tamam. T P'si var mı bunun?
Ne bilo.
Öldü.
Kessenize birini.
Bu da öldü.
Kanka bak biriniz geri kalsın rushlar belki.
Aşağı atlayacak ya.
Bekletmeyin bak rest, restleyecek yoksa. Restlerse yarrağı yeriz ha söyleyeyim.
Hayır.
Düşme kanka.
Zıplayamadım. Pardon ya.
Helal. Oğlum sen harikasın be.
Çok iyisin lan.
Vallahi harikasın ama.
Hele.
Kırdın mı?
Tamam top mid kanka tutarsın mid low ya da. Bunu yemeyin restleyecek restleyecek.
Besledi.
Biriniz basın diğeri geri kalsın. Helalsin.
Attım aşağı.
Düştü mü?
Attım attım.
Yine bir bir.
Kessene kanka onu.
Koş lan.
Arkanda.
Bu da az. Yukarı. İkisi de az kanka yemezsiniz bunu. Kanka bunu yemeyin. Restten alalım gel.
Alır mısın onu?
Restten alak gel.
İyi tamam. Yetişir adam.
Adam geliyor adam geliyor adam geliyor al. Kır, kırsana kanka restleyeceğim mi topu?
Yo canım var. Gel. Of.
Kanka Yanis iki çizik arkadan geliyor.
Attı kanka. Yine attı amına koyayım.
Azıcık sabret. İki, cover iki çizik.
Ananı sikeyim ya.
Standa.
Hı helal.
Cover'a gidiyorum.
Pardon kanka.
Tamam.
Aldım ben aldım.
Bekletin kanka, bunu attık bu arada. Çok beleş hit yemeyin.
Kritik yedi. Kritik yedi kanka.
Tam sakin.
O iki çizik falan.
Arkanızda bak o.
İstiyor musun?
Emre resteyebilecek misin?
Adam orada.
Gel gel gidiyorum buradan.
Yok o, o- şey an. H S X bir.
Kanka diğeri de mid.
Kanka beni sikti.
Öldüm. Mid kanka. Arkan. Of, çok geç gördüm ben yeni öldüm.
Güzel. Cover bir.
Tamam tamam.
Doğar doğar.
Cover bir top bir slash de doğacağım ben de.
C P'si yok zaten ya.
Stun. Cover'ı kestim.
Fırlattım kanka.
Ve mi gidiyor ya?
Res'e gidiyorum ben. Sen bas bas sen bas ben res'e gidiyorum.
Keşke yapmasaydım.
Flashlama sana iyi aslında.
Gel gel direkt.
Çok uzun kanka. Çekeyim mi köşeye?
Git git.
Düştüm ki.
Kafa.
Kanka iki çizik lan o da.
Kanka arkamda.
Kanka yarrağı yedik.
Restleyebilir.
Emre oyalat kanka, rest etme. Ben geliyorum sana, ben korurum.
Helal. Öldü odadan.
Kanka be.
Amına koyayım.
Pardon. Helal. Kanka can az.
Resteyim.
Res'e yakın ol.
Resteyim. Bas bas bas.
Koş.
Ya.
Res var mı?
Res res.
Logo.
Gel direkt. Direkt gel.
Anıl onunla ilgilensene sen.
Attım attım.
Emre sana kırayım mı?
Şimdi ne yapacağız?
Kanka şimdi benim yine kafama güzel bir jumpin'in. Arkadaki arkadaş.
Kanka tutarsan ben gireceğim.
Arkadaki arkadaş da korusun. Gerek yok kırmaya.
Ben ben jump gireceğim.
Tamam.
Hadi.
Gir hanım.
Güzel güzel. Bak korkuyorlar artık dagger sokmaya.
Öldü biri. Öldü biri. E Emre teksin kanka.
Emre ilerle ilerle.
Yavaş ol.
Bir hit attık.
Bir kişi var lan.
Nice be. Çok iyi comeback.
Hadi bakalım.
Almak yok kanka, dokuz sekiz. Bir kere daha kaldı.
Daha bitmedi kanka hadi.
Havada bakacağım topa ya. Ben jump slash atacağım kanka topun gittiği yere. Ömer sen geri
Tamam kanka. Ben dagger sokarım.
Ben bir tık geriyim kanka yine. Safe oynamaya çalışayım. Çok iyisin.
üç yedi.
A- al git.
Attı bak attı.
Geldim.
Hadi.
Slow attım. Az siktir.
Kanka vurdu.
C P'si yok. H S X'in. iki de yedi.
Gel gel.
Kanka tutun bunu.
Kafan. Hayır.
Tamam attınız.
Öldüm Emre.
Ne zaman
Çok iyisin be.
Böyle analarını sikeri. Türkiye büyüktür Fransa, Euro düşecek.
İlk başta aldık aga.
Emre Emoja oğlum çökme mökme yapardık kanka, onu da atmazsın.
<laughs>
Tam Türk olduğumuz belli oldu.
Türküz kardeşim biz.
Kanka buna